Selam, hoş geldiniz 13. piyano dersimize. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok az, çok kısa, sizi çok zorlamayacak bir tane egzersiz hazırladım. 5, 4 ve 3 numaralı parmaklarımızla, biliyorsunuz sağ elde de sol elde de parmak numaralarımız aynı. İkisinde de baş parmaklar 1, işaret parmakları 2, orta parmak 3, yüzük parmağı 4 ve serçe parmakta 5 numaralı parmak. Sol ele geçtiğimiz zaman şu 1 ve 5. parmağı biraz karıştırabilirsiniz. 1 ve 5 karışabilir. Ben bile hala egzersiz yazarken 5 numaralı parmağı 1 yazıyorum. 1 numaralı parmağı 5 yazıyorum. Bunu yavaş yavaş böyle sindire sindire çalışırsak karıştırmayacağız ilerleyen dönemlerde. Hadi bakalım 13. piyano dersimize başlayalım. Evet, 13. piyano dersimize hoş geldiniz. 4 tane egzersiz hazırladım sizler için. Sol el 3. parmağımızı kullanacağız. Yani mi. Mi ve fa sırt sırta vermişti. Fa ile do'yu nasıl ayırt ediyorduk? Böyle 4 tane beyaz binanın üstüne 3 tane siyah bina dikmişlerse bu fa notası oluyordu. 3 tane beyaz binanın üstüne 2 tane siyah bina dikmişlerse bu da do notası oluyordu. Ama bizim <laughs> mi ile <laughs> işimiz var. Yani do'la fa'yı anlatıp mi'yi geçmek biraz da garip oldu ama neyse. İlk egzersiz do ve mi. Yani 5. ve 3. parmak sürekli aynı anda değil, sırayla. Aynı anda değil, sırayla. İlk egzersizde yine birlik notalar yapmışım. Yine tekrar işareti var. Do, mi, mi, do. İlk egzersiz bu. 4 sayıp başlayalım. 1, 2, 3, 4. Do, mi, mi, do. Tekrar.
Süper. Şimdi ikinci egzersiz. Oo. Beşinci parmak, üçüncü parmak, beşinci parmak, dördüncü parmak, beşinci parmak, üçüncü parmak ve beşinci parmakla bitiriyoruz. İkişer vuruşluk, bir tek sondaki notamız dört vuruşluk, yani birlik nota. Yine dört sayıp başlayalım. El pozisyonunuzu unutmayın lütfen, tekniği. Hafif yuvarlak olacak. Şöyle değil yani. Şu yanlış. Dot, dot. Buraya bir çarpı. Böyle hafif yuvarlak. 1, 2 ve 3 numaralı parmakları yerine yerleştirebilirsiniz. 5, 4, 3 numaralı parmakları yerine yerleştirip 1 ve 2 numaralı parmaklar şöyle hafif havada şöyle olabilir. Değmesi yeterli. Hadi bakalım ikinci egzersize başlayalım. 1, 2, 3, 4. Do, mi, do, re, do, mi, do, do, mi. Süper. Üçüncü egzersiz. Evet, bir vuruşluk, dörtlük notaları eklemişim. 4 dörtlük, 5 4 3 5 4 3. Başka parmak kullanmıyoruz. Yine 5 numaralı yani do notasıyla başlıyoruz. Bunu yavaş yapalım. 1 2 3 4. Do, re, mi, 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 re, do, re, mi, do. Çok güzel. 4 numaralı egzersiz. İkişer vuruşluk notayla başlıyor. Bir tek sondaki iki tuşu aynı anda basacağız ve 4 vuruşluk nota yapacağız. 1, 2, 3, 4. Do, mi, do, re, re, mi. 3 ve 5. 3, 4. Do, mi, do, re, re, mi. 3, 5. 1, 2, 3, 4 ve kaldır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen şu an çalan piyano parçasını dinleyin. Önümüzdeki derste görüşene kadar bol bol pratik yapın. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.